Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte elektronik parçaları test etmemize yarayan cihazın e, testini yapacağız. Nasıl gösteriyor? Neler ortaya çıkarıyor? Bunlara bakacağız. Ee, öncelikle dokuz volt bir pil ihtiyacınız var. Daha sonra devremize ihtiyacı var. Daha sonra test kısmı zaten otomatik olarak üstünde. Şimdi şurada mavi start butonuna basıyoruz. Ve ekranın gelmesini bekliyoruz. Bakın burada testing dedi. Daha sonra üzerinde bir şey takılı olmadığını gösterdi. Şimdi arkadaşımız ta- bağlantıyı gerçekleştiriyor. Evet, şu an bağlantısı gerçekleşti. Gördüğünüz gibi bakın. Evet, şimdi test işlemi başlıyor. Ve otomatik olarak bunun bir direnç olduğunu gösteriyor cihazımız. Ve sizlerin e, hiç bilmeyen, elektronik parçalardan anlamayan insanların kolaylıkla hangi e, parça ismi ne ve değeri ne bunların ortaya çıkarılmasına yardımcı oluyor. Hatta değiştirelim. Bir başka mesela oradan bir kondansatör bağlantısı yapalım. Kondansatörümüz bağlandı. Test diyoruz. Yine testing yapıyor. Ve bunun bir kapasitör olduğunu gösteriyor ve değerini de size ulaştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha bunun üzerine e, ledleri de transistörleri de tanımakta. Bu videomuzda sizlere bu test cihazından bahsettik. Diğer videolarda görüşmek üzere.